Merhaba arkadaşlar, ben Mert. İlk defa bir videoya başlarken kanalıma üye olmayı unutmayınız sözünü ben de söylemek istiyorum. Size yeni aldığım, daha iki üç gün oldu yaklaşık. Ee, bugün ayın kaçıymış onu da bakalım. Bugün ayın dört Kasım. Evet, ben de bunu bir Kasım'da falan almıştım yanılmıyorsam, ya da ya da geçen ayın sonundaydı. Ee, yok pardon, doğru, bir Kasım'da aldım. O zaman yirmi dokuz Ekim vardı. Aracı aldım. Araç iki bin altı model bir altı F S I motorlu. Günümüz motorlarından bilindik motorlar. Ee, kısaca sizden araçtan bahsedeceğim. Daha önceden de bu araçtan bende vardı. Araç hatasız, boyasız. Hiç gram boya yok. Zaten o yüzden aldım. Fakat kaportalarda, yani kaportasında ezik ve göçükler mevcut. Bunları boyasız göçükle kurtarabildiğim kadarını kurtaracağım. Yani rutuş boyalar falan yapılmış. Ben aracı aldım. Aracı aldığımda zaten farlar hiç işlem görmemişti. Farlar bildiğiniz yani içi hiçbir şekilde görüntülenmiyordu. Yani görünmüyordu içi. Direkt farlarını aydınlattırdım. İçini açtırdım. Komple temizlettirdim. Ondan sonra tekrar taktırdım. Daha sonra da gittim. Foton'dan uzun kısa işte şeyli, ne derler ona, şimşek etkili led aldım. MyStore serisi herhalde. Milestone'ydi galiba. Evet. Onun dışında arabayı gene böyle ufak bir kendi çapımda restore edeceğim. E, zaten içine gösterdiğimde içinde de anlayacaksınız. İçi de arabanın komple söküldü şu anda. Arabanın dış kondisyonu çok düzgün. Yani çizgileri falan çok güzel. Zaten dediğim gibi hata boya yok arabada. Tramer kaydı sadece bin lira var. O da nereden gelmiş hiç bakmadım. Ondan sonra aracın dış görüntüsü bu şekilde. Araçla ilgili bilgiye sahibim. Tabii ki eksiklerim olabilir. Çünkü daha önceden bu arabayı yaklaşık bir buçuk yıl falan, iki yıl kullanmıştım. iki bin on iki yıllarında gene iki bin altı model vardı. E, arabanın motoru bana göre vasat bir motor. Hiçbir şekilde performans yok arabada. Ve gaza yüklendiğinizde aşırı bir yük, yakıt tüketimi sağlıyor. Tüketim kötü, performans vasat. Yani çok yakar gitmez modeli dedikleri bu olsa gerek. Ama arabanın size ben yalıtımından da bahsetmek istiyorum. Bende daha önceden Jaguar X-Type vardı, iki bin dokuz model. Motor sesini demiyorum bakın, yalıtımını diyorum. Onun yalıtımı çok vasattı o arabanın. İçinde aşırı derece uğultu oluyordu o arabanın. Halbuki arabaya bindiğiniz zaman tamamen böyle lüks bir arabadaymışsınız algısını size veren bir arabaydı o. Ee, şimdi yalıtım konusuna, bu arabanın kapıları söküldü. Birazdan içini göstereceğim size. İçinden çıkan yalıtım malzemeleri şu an üstünde değil ama söküldü. Jaguar'la kıyaslama yaptığımız zaman Jaguar'ın bildiğiniz kağıt gibi, gazete kağıdı gibi bir yalıtım malzemesi var. Bununsa böyle kalınlıkta bir içinden kapılarda yalıtım malzemesi vardı. Yani zaten içine bindiğinizde ses yalıtımı bariz belli. Yani bu arabanın ses yalıtımı Jaguar X-Type'a göre bana göre daha iyi geldi. Neden onunla kıyaslıyorum? Çünkü ben o aracı da kullandım.
Bunu da kullandım. Ses yalıtımı olarak başarılı araba. Ee, yol tutuşu da çok güzel. Direksiyon hissiyatı var arabanın. Yani direksiyon nereye çevirirseniz araç oraya gidiyor. Ee, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Jaguar'ı kötüleme gibi bir niyetim yok. Bunu zaten herkes biliyor. O arabanın e, ses yalıtımının iyi olmadığını herkes biliyor. Jaguar çok güzel bir araba. Kullandım. Ee, yani güzel motoru falan, gidiş yakıt tüketimi ideal bir araba yani. Size parasından fazla hizmet sunan bir araç, öyle söyleyeyim. Onun dışında tekrar arabaya dönmek gerekirse şöyle kısaca arabanın içini göstermek istiyorum. Burada size yaptırdığım işlemlerden bahsetmek istiyorum. Arabanın bakın gördüğünüz gibi kapısı mapısı komple söküldü. Söküm nedenini bahsedeceğim size. Orta konsol komple söküldü. Ee, klima paneli, radyo teyip kısmı komple söküldü. Yan kapılar da söküldü. Şimdi arkadaşlar yaştan dolayı, yaştan dolayı şöyle arabanın içine oturayım. Şimdi yaştan dolayı tuş takımları falan hep silinmiş arabanın. Bunları revize ettiriyorum. Bildiğiniz fabrikasyon olacak. Komple her şey arabanız fabrikadan çıkıyor. Aynı o şekilde konsol boyanacak aynı şekilde. Ve buralar komple yapılacak. Kapı açma, cam açma tuşları falan hep böyle dağılmış, şeyleri birbirine karışmış. Biliyorsunuz bunlara tırnak geçtiği zaman e, çıkıyor yerinden. Nasıl bir soft kaplama yani. Evet, soft kaplama diyorlar. Buralar komple sıfır gibi olacak tutamaç yerleri. Buralar orta konsolu komple vites körünün derisiyle birlikte e, komple buralar boyanacak. Kol dayama da dahil içinde. Yan kapıda da aynı şekilde aynı işlemler yapılacak. Arabanın e, kısaca malzeme kalitesinden bahsetmem gerekirse bence birçok arabadan, yani bu yıllardaki birçok arabalardan malzeme kalitesi iyi gibi geliyor bana. Çünkü içeriye bindiğiniz zaman hala yeni bir arabanın içindeymişsiniz gibi size hissiyat veriyor. Şu konsol, yani eski bir araba havası size sunmuyor. Yeni bir arabadaymışsınız gibi. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Bendeki Jaguar iki bin dokuz modelde benim annem diyordu ki, yani annem diyor ki oğlum bu araba daha eski ama daha yeni bir araba gibi duruyor dedi bana. Hani bindiğiniz zaman zaten şöyle tavanın sportifliği falan daha yeni gibi duruyor. Ee, malzeme kalitesini böyle tek tek detaylı anlatamıyorum çünkü kapılar falan söküldü ama bu arabanın malzeme kalitesi bence oldukça iyi, lüks bir hava sunuyor size. Ee, arabanın arkasından da şöyle kısaca bahsedeceğim. Bu araba dört kapılı olmamasına rağmen arkaya bindiğinizde yolculuklar gayet keyifli geçiyor. Çünkü diz mesafesi falan oldukça iyi. Arkada rahat ediyorsunuz. Baş mesafesi, baş mesafesi için de şuraya bir bölme yapmışlar. Görüntüleyebiliyor muyuz? Bakın şurada ayrı. Kafanız orada sıkışmıyor. Gayet rahat ve burada konforlu bir yolculuk yapıyorsunuz. Yani çoğu dört kapılı araçtan bile rahat arka tarafı.
Bunun dışında ee, bu videoyu böyle çok uzun ve detaylı anlatmayacağım. İşte arabanın kısaca dediğim gibi işte ee, yakıt tüketimi çok fazla, performansı düşük ama yalıtımı güzel ve direksiyon hissiyatı güzel arabanın. Yani sağa sola ivme yaptığınız zaman, direksiyonu çevirdiğiniz zaman araba hemen oraya tepki veriyor. Ben arabanın mesela iki üç gün önce debriyaj baskı balatasını değiştirdim. Volanını taşlattırdım. Debriyaj baskı balata çok uygun maliyetlerle yapıldı. Kaç Saksın debriyaj baskı balatasını tabii ki de günümüz baz alarak söylersek uygun bir fiyata aldım. Şimdi fiyat vermek istemiyorum ama bana çoğu arabadan uygun geldi. Çünkü ben hemen hemen aldığım çoğu arabaya bunları yaptırmışımdır. Debriyaj baskı balata falan. Yani bilmiyorum, şimdi baskı balata, zincir set falan bunlar ee, uygun bir maliyetle yaptırdım. Öyle çok ağam şahım değil. Rakamlar çok yüksek değil. Bakımları da öyle çok para tutmayan bir araba yani. Bilmiyorum, yanılıyor muyum bilmiyorum ama belki de bana öyle gelmiştir. Araba şu an pis. Yıkatmadım. Böyle spontane bir video oldu. Benim söyleyeceklerim bunlar şimdilik. Çok detaylı bir video çekmedim. Biraz böyle hızlı bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Ben de herkes gibi tekrar söylüyorum. Kanalıma üye olursunuz. Çok detaylı her gün çeşit çeşit videolar çekmiyorum ama kendime ait olanları paylaşıyorum. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videoda verdiğim eğer farkında olmadan yanlış bilgi varsa kimse kusura bakmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.